Tipsiz namussuz sıfatına bak lan.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين.
هكر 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 يا جماعة، لو انتبهتوا لحركاته هكر.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya. Beygir suratlı orospu çocuğu. Allah senin belanı versin lan. Gene mi geldin? İbnenin evladı gene mi geldin?
هكر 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 يا جماعة.
Şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine. Fakko arkadaşa bakıyor musunuz? Bir bakın, tipsiz orospu çocuğu. Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu? Bu ibne amma am göt yalar mor. Puh, suratını ırzını sikeyim senin. Puh. Amına koydumunun pezevengi delirtti beni. Puh, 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 puh. Dino, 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 Dino gel, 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 gel. Dino, Dino, Dino gel. Ey yak. Puh. Puh. Suratını ırzını sikeyim senin. Bu niye koyacağım senin? Bekle bekle. Senin böyle var ya arkandan sandalyeyle beraber camdan atacağım seni. Ananı sikmeye geliyorum oğlum, geliyorum. Gene mi geldin? İbnenin evladı gene mi geldin? Paspas çeker bu göte amına koyduğumun evladı. Şunun tipine bak lan. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. He? Fak koymuş. Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Amına koyduğumun gavatı seni. Puh. Amına tavayla hücum ettiğimin kaşarı seni. Ananı sikmeye geliyorum oğlum, geliyorum. Dino, Dino, Dino gel, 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 gel. Puh. Amına tavayla hücum ettiğimin kaşarı seni. Amına koyduğumunun pezevengi delirtti beni. Bak bak ne diyor bak. Bak bak ne diyor. Amına kodumun çocuğu seni. Amına ko... Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme. Ananı götünden siker seni Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim orospu çocuğu seni. Bu ibne amma am göt yalar moruk. Ananı sikmeye geliyorum oğlum, geliyorum.
Dino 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 gel gel gel. Puh. Fak koymuş senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim amına koyduğumun gavatı seni.